Değerliler, burada bulunan herkesin daha iyi anlaması gereken bir mesele var. Dört kökümüz vardı dünyada. Biriyiz biz demiştik ya hani. Atlanta Ata kapısını açtığımızda tüm köklerin bir tek olduğunu biliriz. Ve o kapıyı açtık, tüm kökler tek oldu. Bu za, Zahar kapısıydı ve zamanın kalemiyle bu kapıyı açtık. Yeryüzünde görev taşıyacak olan çokları mutlaka olacaktır. Mutlaka birlikler dünyayı kodlayacaktır. Muktedir kaynaklar mutlaka olacaktır. Ana kapıyı açmak çalışmaları yapılacaktır dünyada. Ana tahta varmak isteyenler de olacaktır. Ana kapıyı her diri açamaz ama. Açarsa yarına un, un olur varır. Ekmek olmaz. Un olur varır. O bir ekmek olmalıdır ve o yenmelidir. Bunun içindir ki biz tüm yaşamları tohumladık ki her yüce kendini hak etsin, kendinde kontrol kursun ve kendiyle kati olsun ve kendini yoğurup ekmek pişirsin. Biz tüm insanlığa bu bilgiyi verdik. Herkes kendini yoğurup ekmek yapar. Ekmek olan yaşam olur. Yaşam olmak için mahrek olmaktan öte, mah, mahrekten öte bir mahrekle ekip olup ekmek olması gerekir. Ekip olmak öz görevdir. Ben oldum, başkasına ihtiyacım yok san, zanısı, sanısı kontrol dışı bir sanıdır. Herkesin birliğe ihtiyacı mevcuttur. Benim başkasıyla olmamın gereği yok diyen kelamda yoktur. Yoğunluğumuzdan çıktıktan sonra şerrin şerrinde kendinde kalır. En ince detayına kadar bilginin birleşikteki neticelerini size anlattım ki Yaradan'ın tınısını duyup orada o yoğun tınıda ışık halinde kendinizde yaşayın diye. Hani kendinizde yaşayacaksınız ya, o yaşayış ilimde bir tekte olur. Bunu anlayın.
Korkmayın, hep birlikteyiz. Dünya zaman kapılarında ve dünya ardındaki o yaşamlarda ya da öz görevi taşıyanlarda hep birlikteyiz. Iraklar, çok Iraklar bizim için çok yakındır, bilin. Tüm Iraklarda birlikteyiz ve tamamen zaman kaynaklarında birlikteyiz. Cennette biriz, yaşamda biriz. Ulularda, unutulanlarda ve yaşayanlarda biriz. Kurul toplantısı yaptık şu anda burada. Bu bizim kurulumuz. Bu kurula katılanların biri de can kaynağımız Mevlevihane'nin Mevlana'sıydı. Gerçekten candır o. Çok yüce bir can. Bizimle çalışmaları çoktur. Ruha Kur'an okur, Ulular diyarının kontrolü, kontrolü onunla kurulur, ocağında, kelamında ve yaşamında ışığımız olur. O bizsiz değildir. Arz eder yaşama, insanlığı arz eder ama arşa vardığında hasatını yapmayı unutur, zaman olur. Hak ilmiyle insanlaşır, geçer gelir. Yeni zamanlarda yer yo- yoğunlaşır, ocak yakar ve görev ister, geçip gelir. Ona saygımız son derece yüksektir. Adı insandır. Kaynaktadır o, bizdedir. Şükür ki bizdedir. Sistem, nizam, düzen hepsindedir. Atı almış görev istiyor. Ben diyor atıma biner giderim. Ama gök sistemleriyle çalışmalıyım. Oyun oynar bize. Gözü kapalıymış sayar kendini. Der ki ben görmüyorum, bana anlatın. Öyle çok yapar ki bunu. Ben görmüyorum, bana anlatın. Adını zikretmemizi bekler. Zikreder miyim? Ettim. Kendini hak etmiş ya, adı zikredilsin diye bekler. Barışa gelmiş. Aha geçti. Bize ses vermek istermiş. Dinleyelim mi?